Basic'le başlayalım. Bak eller, eller yukarıda. Asla indirmek yok. Yukarıda.
Buradan nasıl yapılıyor?
One and two and three, four, five, six, seven, eight. Topuk, pençe, bas, nokta. Şimdi bum. Bir şey korkutuyorsun ya. Ne var? Hop, nokta. Hadi. Topuk, pençe, bas, nokta, bum. Gittik, geldik. Topuk, pençe, bas, nokta, bum. Korkutuyoruz, tamam mı? Hadi. Topuk, pençe, bas, nokta, bum. Şimdi bak, traditional bir step. Hareket aslında çok e, tamamen geleneksel bir adım. Bachata'nın en temel adımlarından birisi. Biz normalde sadece hani bu basic'leri gösteriyoruz ama bu adım çok önemli bir adım. Bir traditional step. Öne basıyoruz. Bak bastık, transfer ettik. Geriye, hafif yana, nokta. Hadi bir daha. Şimdi önce bir Konya'ya gidelim. Konya, Ankara, Urfa, Sankt Petersburg.
Moskova yok mu?
Yok.
Geçtik.
Oraları geçtik. Hadi nereye gidelim? Hadi. O zaman şeye gidelim. Selanik'e gidelim. Selanik, İzmir, Sivas, Pendik. Vizyon işi. Bağcılar dedim. Şöyle Güngören, hadi Güngörenler'de gezelim.
Güngören çünkü.
Bak. Güngören, Bağcılar, neresi var? Ümraniye, Pendik.
Pendik.
<laughs> Nereye? Pendik'e gidiyoruz. Evet, mantıklı bir filmimiz de vardı. Kartal Pendik. Nasıl gidiyor, geliyorlar abi. Şimdi tekrar topuk, pençe, bas, nokta, ne var? Traditional, Kartal, Urfa, Adana, Mersin. Dört adım. Şimdi diyeceğiz ki biz buradası artık bize olmuyor. Bir de Moskova hattını bir gezelim. Moskova bize göre değil, hadi dönelim. Dön. Bak nasıl döndüm? Buradaki dönüş tekniğim şu. Bak bastım ya. Bir transfer önce buraya bastım. Sonra buraya bastım. Bak. Bas. Bas. Sonra buraya transfere geldim. Aynen öyle. Hop. Ve dur. Hadi çalışalım. Bas. Bas. Bu ayağım sanki bir sopa var. Sopayı çıkardım. Sopayı tut böyle, hani nasıl böyle itfaiyeciler dönüyor ya. İtfaiyecinin sopasına dön. Tamam mı? Bir sopa var, onun etrafında döndük. Hadi. Bas. Hadi yangına geç kalma. Geç kalmayalım yangına. Hadi. İtfaiye yerinde olduk.
Hop. Dön. Şimdi traditional'da. Saint Petersburg, Soçi, Moskova neresi vardı başka?
Kars.
Ha?
Çok var.
Söyle.
Тюмень, Тверь, Саратов, Владимир,
Tümen. Güzel. Kaliteli isim. Kaliteli isim söyle.
Sırbistan.
Владивосток.
Şey, Sı-
Kolay.
Onu söyleyemez.
Sibirya.
Entel mentel yok mu? Büyük şehirler söyle.
Çok şey, города наши.
Kore'den ha doğru.
Самара. Самара.
Samara ha tamam.
Самара. Украина, Днепропетровск.
Bağdat Caddesi hocam.
Aynen, hadi bir daha. Ya bunlar da bilmiyor. Siz Rus musunuz? Emin misiniz Rus olduğunu?
Rusya en iyi biz biliyoruz.
Yemin ederim bizim Bağcılar gibi. Hadi. Bastık. Geldik. Hop. Şimdi itfaiye memurları. Dön. Hop. Hop. Hop düşme. Hop. Düşmedi. Şimdi bu sefer hep düz gidiyorduk. Ayak artık diagonalde. One, two, three and bak. Break. Şimdi bak. Hiç gitme. Kafa. Önce gel. Gel ve dur. Hadi. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Hadi. One and two and three and four and five, six, seven, eight. Bir, one, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. Never. Soçi, Adana, Urfa, Mersin, haydi döndük hep beraber. Hadi bir daha. Five, six, seven, eight. One, five, six, seven, one, four. Never. Traditional step. Biz bir itfaiyeci ol. One, two, three, four. Hadi bir daha. Six and seven, eight. Süper. Bence oluyor. Çok daha. Şimdi el burada, el aşağıda. Bizim Apache stilimiz vardı. Apache stilinde ne vardı? Vites kırma hareketi. Diyecek ki kız ne anlatıyor bu? Apache danslarımız var. Onda sanki elimizde bir vites var. Bak. One and two. Şimdi ayaklar üç kere adım atıp bir point atıyordu ya. Eller de üç kere ama bir point yok. Üç point. Eli de böyle point atamayacağımız için el burada kalıyor. Gel, and, gel, and. Şimdi eller nasıl oluyor? Eller, şimdi bak böyle kendini düşün. Kes, kes, kes. Hadi önce böyle çalış. Kes, kes, kes. Dur.
Boom. Boom and boom. Aynen. Bir, iki, üç, üç, stop. Bir, iki, üç, stop. One, two, three, stop. Üç kez. Bir, üç, dört. Bir, iki, üç, and two, three. Hoppala, hoppala, hop. Şimdi sayılar. Nasıl yani? Bak. El bu. Vites burada başladı. Bir, iki, üç, dur. Beş, altı, yedi, dur. Bir, iki. Önce elleri çalış. Tamam. Beş, altı, yedi, dur. One, two, three, dur. Five, six, seven, dur. One, two, three, burada dur. Dört, dört, dur. Eller burada. Aşağıda bu. Hello. Merhaba. Eller aşağıda. Five, six, seven, dur. One and two, three and four and five, six, seven, eight and one, two, three and four, five, six, seven, eight, one, two, three and four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Bu eller şimdi bak. Her zaman ayakla yapacağınız hareketlerde el burada açık kalmasın. Bu. One, two, three and four. Gördün mü? Hadi. El burada sabit. One, two, three and four. Bu sefer ne oldu? Five. Şöyle bas. Topla. Değil mi? Five, two, one, pardon. Five, six, seven. Yine el aşağıda. Eight. Okay. Hadi. One, two, three and four, five, six, seven, eight. One, two, three, four and five. Yine bence el burada. Bir de gideceğimiz yöne doğru el gösterdi. Five, six, bak seven, eight. Böyle. Sonra neydi hareket? Traditional. One, two, three, four, bak. Five. El gitti. El tabana geldi. Six and seven and eight. Okay? El hizalamaları bu. Sonra one, two, three and four and five, six and seven and eight. Eller böyle. Hadi hızlı. Five, six, seven, eight. One, two, three and four, five, six, seven, eight. One, two, three, four and five, six, seven, eight. One, two, three, four and five, six, seven, eight. One, two, three, four and five, six and seven, eight.
Öğrenci sıkılıyor hemen her şeyden. Haydi başla başla. Haydi başla. Haydi. Haydi başla. Haydi başla. Haydi başla. Güzel güzel. Çok iyi. Başka şarkı dinleyelim mi? Okey oluyor. Biraz daha hızlı.
No te quedes tan tranquila, que esta noche no termina. Te daré lo que me pidas, oh yeah, que te quedes sin medidas. Nos miramos sin parar, oh yeah. There's a connection between you and I. Tú te llamas mucho más. Girl, you're finally mine. Now, baby, give me that. No dame esos deseos, sudame. Quiero sentir tu cuerpo. Con tu piel me grita, Don't go, babe. Just stay with me.
Go.